Merhaba, ben Selin Çöplü. Modafen'de görsel sanatlar dersleri veriyorum. Bugün sizinle bir strüktür çalışması yapacağız. Öncelikle malzemelerimiz oyun hamurları ve kürdanlar. Strüktür, ana yapı, iskelet veya format demek. Hamurlardan birini seçip küçük parçalara bölelim. Sonrasında bunları yuvarlayalım. Biz küreler ve uzun silindirlerle bir sistem oluşturacağız. Farklı renklerle de bunu tekrar edelim. Çalışmamızın sonunda farklı sistemlere ait heykelciklerimiz oluyor. Diğer çalışmalarda görüşmek üzere.